Evi olmayanlar neredesiniz? Burada mısınız? Evet, evi olmayanlar. Hocam, nereden buldun sen bu hazineyi? O devleti çalan bir, bakınız 1,5 yılda devletin tam 42 milyar dolarını aşırdılar. Ben bunları size dağıtsam, dağıtsam, dağıtsam yine bitiremem, yine bitiremem, merak etmeyin. Kaldı ki, kaldı ki, kaldı ki ben 650 milyar dolarlık bir bütçeyle geliyorum. Var mısınız? Var mısınız? Evi olmayan kardeşlerim, uzun vadeli kira ödersiniz gibi 20 yılda evinizin ücretini ödeyeceksiniz ve de ev sahibi olacaksınız. Bir tek kuruş fark almadan. Var mısınız? Bunu biz depremzedelere 40 yıla uzatacağız. Çünkü onlar çocuklarını kaybetti. Bazıları anasını, bazılarını babasını, bazıları evlatlarını kaybettiler. Onlara Allah sabırlar versin ve ölenlere rahmet olsun. İnşallah depremzedelere yapacağımız evlerimizi 40 yıl vade ile onlar buna mukabil ücretini ödeyecek ve ev sahibi olacaklardır. İçimizdeki muhtarlar, beni iyi dinleyin. Bakınız, maaşlarınızı 3'e katlıyorum. Var mısınız? 2 dönem üst üste muhtarlık yapanlar emeklilik hakkını elde edecektir. Var mısınız?